Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, yani sizlerle birlikte değil de tatile geldik. Annemle tatildeyiz. Mesela bakın şurada klima var. Görüyorsunuz o klimayı, açık şu anda. Arkadaşlar bugün size manzaramı tanıtacağım. Hadi videomuza geçelim. Kayıtta değil. Evet arkadaşlar, burada havuzumuz var, kaydıraklarımız var, çocuk havuzumuz var. Böyle büfemiz var, böyle odalar var. Arkadaşlar yarın dönüyoruz. Eğer otelle ilgili isteklerin, yani göstermem gereken, göstermemi istediğiniz istekler varsa aşağıdan yorum yazın. Yarın gidiyoruz İstanbul Esenler'e. Siz nerede yaşıyorsunuz? Söyleyin. Kameraya bakmam lazımdı. Nerede yaşıyorsunuz? Söyleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu anda ben tablete bakıyorum ama kamerada şu yana bakıyormuşum gibi gözüküyor. Kameraya bakıyorum, buraya bakmıyorum. Yani tablete bakmıyorum. Öyle oluyor arkadaşlar. Siz istediğiniz bir göstermem istediğiniz bir şey varsa, of ben ne konuşuyorum ya. Göstermem gereken bir şey varsa arkadaşlar aşağı yorumlara yazın. Yarın gidiyoruz. Siz nerede yaşıyorsunuz söyleyin. Biz Esenler İstanbul. Bay bay. Bay bay.